Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
Kocaeli Sporlu muyuz?
Evet, sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Peki Kocaelispor'la ilgili düşüncelerimiz, isteklerimiz, beğenilerimiz.
Ee, şu anda biz bölgesel amatör ligdeyiz herkesin bildiği gibi. Ama e, bu kentin en büyük markası Kocaelispor'dur. Kentin en büyük değeri Kocaelispor'dur. Biz de Kocaelispor, e, vefakar cefakar Kocaelispor taraftarları olarak Kocaelispor'un her zaman peşindeyiz. Her zaman ve her yerde arkasındayız. E, lig fark etmiyor. Bu aşktır. Aşkın ligi olmaz. Biz de Kocaelispor'a aşığız. Bu hafta e, maçımız pazar günü olacaktı. Biz de kent olarak maça kenetlendik. Ama e, Tekirdağ yönetiminin e, beyanı üzerine maçı pazartesi aldılar.
Şikayetçi miyiz bu durumdan?
Şikayetçiyiz çünkü biz bu hafta on beş bin veya yirmi bin taraftara oynayacaktık yani. Kenti kenetledik, afişler astık, e, sosyal medyada birçok duyuru yaptık. Yani bütün kent maça kenetlendi. Şampiyonluk yolunda önemli maç bizim için. E, ama Tekirdağ yönetiminin e, aldığı karara göre maçı pazartesi aldılar. E, bizim de bu durumda sıkıntılı olduğumuzu söylüyoruz. Çok şikayetçiyiz yani bu durumdan.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de tabii ki de istemiyoruz böyle bir şey olmasını. Üç tane oyuncu yüzünden maçımızın iptal olmasını hiç istemiyoruz. Çünkü çok önemli bir maç yani bizim için. Çünkü ilk, ilk defa pazar günü alınıyor maç. Şu sezondan itibaren.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.